Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle şehrin kalabalığından arınacağımız, doğayla iç içe olacağımız bir yere gidiyoruz. Zaten biliyorsunuz koronavirüsü de var. Böyle biz de çok fazla aslında tercih etmediğimiz bir tatil şekli ama bunu da denemek istiyoruz. Daha çok Atakan'a uyan bir sistem mi desem. Çok benlik değil ama içinde bir tık benim isteklerimi gidereceği için ben bu tatil şeklini kabul ettim.
Benim sahtekar girişini yaptım.
Evet, nedir? Çadır tatili arkadaşlar ama böyle glamping olarak geçiyor. Diğer çadırlardan farkı içinde böyle lüksün olması, lüksü barındırıyor olması. Ben de yani şöyle söyleyeyim, lüks derken konforu seviyorum ben.
Serap Hanım lüks sever arkadaşlar.
Çadırda da konfor oldu mu tabii ki o kamp sisteminde tercih edebilirim. O yüzden bana sıcak geldi ve deneyimlemek istedim. Şimdi Atakan'la beraber Sapanca'ya gidiyoruz. Bizim evden Sapanca'ya yaklaşık 2 saatlik bir yolumuz var. Aslan zaten onu aldık, teyzeme bıraktık. Şimdi birazdan yoldaki Aslan'la videolarımı da sizinle paylaşacağım. Ve Aslan küsmüş size. Arkadaşlar bu videoda size glamping tarzında bir konaklamadan bahsedeceğiz. Hatta deneyimleyeceğiz. Sizinle de bu anları paylaşacağım. Atakan'la beraber gidiyoruz. Çocuk alınmıyor. O yüzden Aslan'ın teyzesine bırakacağız. Glamping...
Ay nasıl teyze?
Evet, Aslan'ı Nazlı teyzesine bırakacağız. Glamping konaklama nedir? Doğada lüksten ödün verilmeyen bir çadır sisteminde konaklama. Bu tarz bir şey. Ben de çok fazla bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir yerde kalmadım. Atakan'ın sürprizi. Bakalım, bence çok keyif alacağız. O anları da sizinle paylaşacağım. Şimdi biraz Aslan'la sohbet edelim. Ben Aslan'ın teyzesine bırakacağım dedim ama Aslan dedi ki hayır, Nazlı teyze olduğunu söyle. Nazlı teyzeye gideceğiz ve başka kim var Nazlı teyzede?
Küstüm.
Yine küsmüş size. Damla var ve Kaan var. Aslan Damla ve Kaan'la oynayacak, kuzenleri. Değil mi anneciğim?
Küstüm.
Neden küstün ve kime küstün? Küsme sebebini söyler misin? Size göz kırpıyor Aslan. Aslında sizi çok seviyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saatlik bir yolumuz olacak. Dediğim gibi öncesinde Aslan'ı bırakacağız. Şimdi Aslan'ı bırakmak için gidiyoruz. Tam da uyku saati ama olsun. Şimdi uyutmamaya çalışıyorum ki teyzesinde böyle Nazlı teyzesinde rahat rahat uyusun. Aslan'ı da götürmeyi çok isterdim. Hatta Atakan'ı da 3-4 defa söyledim. Hani Aslan da gelemiyor mu? O da gelse falan diye. Hani doğa çok güzel. Niye çocuklar yok diye. Ama maalesef otel çocuk almıyormuş. Sapanca'da gideceğimiz yer yaklaşık 2,5 saatlik bir yolumuz var. Değil mi anneciğim? Sen de bir şeyler söyle. Sen de konuşmak istemez misin? Senin de sesini duysunlar. Senin sesin çok güzel.
Küstüm.
Ama küsmek ne demek?
Küstüm.
Bizi izleyenler, bizi takip edenler küsmeyi bilmiyor. Biz küsmeyi sevmiyoruz. Evet, Aslan konuşmak istemiyormuş. O zaman şimdi size güle güle diyorum. Aslan'ı bırakıyoruz ve daha sonrasında sizinle tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Biz de ilk defa böyle bir deneyimi yapacağız. Sizinle beraber deneyimleyeceğiz ve bu anları sizinle paylaşacağım. Onu teyzemi bıraktık. Şimdi buradan Sapanca'ya doğru yola çıktık. Böyle doğayla iç içe olacağız. Kalabalıktan, gürültüden, koronadan uzak. Biraz böyle ruhumuzu dinlendireceğiz. Terapi yapacağız arkadaşlar.
Ya gidip burada korona kaparsam ne olacak? Her an her şey olabilir.
Yani inşallah kapmayacağız. Çünkü
Ama doğanın ortasında çadırdayız. Şöyle gitmeden önce de sana fotoğraflarını gösteririm. Sonra bana vay efendim şöyle beni niye buraya getirdin burası şöyle deme. Sen okey verdin. Gönlüm çok rahat. Hiçbir sıkıntım yok. Beğense de ben zaten beğeneceğim için. Ondan sonra
evet, gitmeden önce bana fotoğraflarını gösterdi. Gayet ben de farklı geldi. Böyle yuvarlak bir fanusun içindeyiz falan.
o çadır işte o fanus.
İşte çadır ama böyle söylediğim gibi daha modernize edilmiş çadırın daha böyle normal bildiğimiz klasik çadırlardan farklı. O yüzden ben de bunu deneyimlemek istedim açıkçası.
Daha önce çadırda kaldın mı?
Daha önce hiç çadırda kalmadım.
Hayatım boyunca.
Hayır, hiç çadırda
Hiç doğada kaldın mı mesela ormanın içerisinde böyle?
kamp da yapmadım. Ormana gittim ama içinde uyumadım.
Evet.
Orman gezilerimiz oldu, yürüyüşlerimiz oldu, piknikler yaptık. Fakat ormanda kalmadım.
Şey diyeceğim, bu orman gezileri, yürüyüşlerimiz derken yani Ardahanlısın bildiğin normal pikniğe gitmişsin yani ailenle beraber. Ne için bunu böyle elit bir şekilde göstermeye çalışıyorsun? Söyler misin?
Ay, bunun elitlikle ne alakası var? Ben çok piknikten falan Ben böyle çok çok fazla gitmiyorduk.
Bildiğin piknik. Ama senin gittiğin piknik, sen ne onu orman gezisi <laughs> olarak?
Aa, bu arada şimdi hatırladım. Benim annem ilkokulda galiba izcilik kampına yazdırmıştı beni.
Evet.
Fotoğraflarım var ama hiçbir şey hatırlamıyorum. O yüzden yani hatırlamadığım şeyleri de paylaşamayacağım ama öyle bir deneyimim olmuştu.
Buradan bütün izcilere selam olsun. Gerçek izcilere.
Ama dediğim gibi ben böyle ilkokul, ortaokul şeylerimi çok fazla hatırlamıyorum. Bu hatırlayanları da anlamıyorum. Bebeklik doğuyorsun işte 9 aydan sonrasını hatırlayan insanlar var. Ama ben ortaokulu zor hatırlıyorum arkadaşlar, böyle anılarımı falan. Ne bileyim. Bu şekilde <clears throat>
Ben hiç hatırlamıyorum.
sen hatırlıyor musun?
Ya hatırlamak da istemiyorum.
Yani hatırlamıyorum.
7 yaşından sonrası...
Ne bileyim, liseyi bile zor. Yani liseyi hatırlıyorum ama böyle çok hani tamam liseyi hatırlıyorum ama ilkokulu gerçekten hatırlamıyorum.
Vay, liseli artık. Evet. Ben 5.
İlkokul.
sınıftan itibaren 5 yaşımdan itibaren hatırlıyorum. Ama 7 yaşımdan sonrası sarmadı arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar sizinle beraber bu anlarımızı da deneyimleyeceğiz. Yeni bir konaklama sistemi glamping, hep beraber bakalım nasıl bir sistem. Görüşürüz. Arkadaşlar 2 saatlik bir yolculuktan sonra şu an Sapanca'daki kamp meydanına geldik. Şöyle etrafı size göstereceğim.
Arkadaşlar odaya geldik şöyle. Neyle ısınıyor da diye sorduğumda şömine dendi. Gerçekten kampın lüksü burada. Şöyle size göstereyim. Şurada <laughs> gördüğünüz gibi kıyafetlerinizi asabilirsiniz şurada. Manzarası muhteşem. Komşularımız harika. Atakancığım keyif yapıyorsun yani.
Keyiften hoş
Keyif kimden sorulur? Atakan'dan sorulur. Şöyle şurada bir tane işte banyo, duş, keyif, dinlenme, spa merkezi burada arkadaşlar. Burada dinlenebiliyorsunuz. Böyle sıcak suyunuzu koyuyorsunuz. Ondan sonra yatağımız burada şöyle. Şurada bir mini buzdolabı var. Ondan sonra işte kahvemiz falan her şey. Bu arada akşam yemekte ne var? Akşam yemekte ne var hayatım?
Mangal yapacağım hayatım.
Atakan'cığım dışarıya mangal yakacak. Gerçekten çok güzel. Görüntü harika.
Ne bileyim canım sana ne istiyorsun?
Çadır inanılmaz güzel olmuş. İnanılmaz. Bu arada çadırın şeyi gerçekten çok iyi yani.
Güzel. Sen hayatında hiç böyle çadıra kaldın mı?
Gerçekten çok güzel. Çok harika fotoğraflar çıkar buradan. Şimdi sizin için fotoğraf çekeceğiz. Şöyle arkaya bakayım. Burada da şöyle banyosu arkadaşlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim duş alabileceğiniz bir yer arka kısmında bu şekilde. Ve önünde şöyle bir salıncak var. Dışarı çıkacağız ve o salıncağa yatağımızı, çarşafımızı atacağız.
O salıncak değil hayatım, hamak.
Hamak işte, salıncaklı hamak sabit. Burada da böyle bir hamağı var. Bizim çadır manzarası en güzel olan çadır. En tepedeki. Doğru mu hayatım?
Evet hayatım, en yüksek. Manzarası en güzel olan.
Manzarası en güzel olan çadır bu şekilde. Evet ve gerçekten bu şekilde kamp yapmayı sevenler için gelebileceğiniz bir yer arkadaşlarım. Doğayla iç içesiniz. Huzur. Hatta bizim şu an çadırdan <laughs> karşı çadırda yeni bir çadırın inşası yapılıyor. Onu da buradan <laughs> görüyorum ben. Bakacağım. Atakan'la böyle bir fikrimiz var. Buradan şimdi matematik olarak tüyolarını alıyoruz. Diagonal bir şeyler örülüyor.
Mimarsın.
Ustalar <laughs> orada.
Tatile gidip işi çalacak.
Ustalar orada. Biz hazır gelmişken de bu işi alalım diyoruz. Sen terste oturdun ama neyse, mimar benim. Ben buradan şimdi kopyalıyorum nasıl yapılıyor. Çünkü hemen iki tane daha büyük çadır inşa ediliyormuş burada. Çadırdan sonra talep çok fazla gelmiş. Bu arada 4 ay önce açılmış burası arkadaşlar. Yerde böyle lamine ahşap parke var. Aydınlatmalar da gayet hoş. Şöyle göstereyim size. Çadırların şekli çok güzel. Burayı yapan kişi Ortaklarından biri ressammış. Tayland'a gitmiş ve orada bir çadırda kalmış. Fikri oradan almış. Gerçekten güzel. Yeri de belediyeden kiralamış arkadaşlar. Siz de böyle bu tarz sakin, huzurlu ortamlar, doğayla iç içe olmak istiyorsanız ve kamp hayatını seviyorsanız, lüks kamp hayatını yani glamping, buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Sapanca'da biz şimdi biraz dinleneceğiz, kahvemizi içeceğiz ve birazdan tekrardan görüşeceğiz. Arkadaşlar çadırımızı şimdi dışarı çıktık, love yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Love.
Love. Aşkına love yapalım. Evet, şu anda çadırımızdayız. Çadırı göstermek ister misin hayatım? Bizden ziyade çadırı göstermez.
Evet, bu da çadırın dış kısmı. Şöyle göstereyim. İskele var. İskelenin üzerine böyle ahşaptan zemin yapılmış. Burada da böyle bir hamak var. Şimdi ben hamağa doğru geçiyorum.
Yığılacak şu anda. Yürüyemeyeceği için yığılacak. Bakıyoruz. Aslan olsa onun üstünde 3 tur atardı, ben sana söyleyeyim.
Evet, bu hamakta arkadaşlar böyle içerideki örtünüzü alıp buraya böyle uzanabilirsiniz. İşte gün batımını ya da gün doğumunu izleyebilirsiniz. Kahvenizi içebilirsiniz. Manzara harika. Ben zor duruyorum. Umarım bu kopmaz ve aşağıya hop diye düşmem. Tabii düşersem de bir şey olmaz. Ben kahve içiyorum. Atakan salata.
Benim manzaram sensin aşkım yine her zamanki gibi.
Benim manzaram da eşim.
Fark ettin mi?
Evet, şu an ışık daha güzelmiş bu arada. Dışarı çıktık arkadaşlar. Şu kedi de bizi terk etmiyor. Bekliyoruz gitsin diye ama gitmiyor. Hoşça kalın. Birazdan mangalda görüşürüz.
Bir göle ineriz.
Bugün aç kalacağım galiba.
Bir göle ineriz ondan sonra.
<laughs> O mahvoldu üstüm. Ne gölü?
Demin Sezar'ı gömdün, ne aç kalacaksın.
Ne gölüne gidiyoruz?
Aşağıda bir göl var.
Tamam, birazdan göle gidecekmişiz. Görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. <laughs> Şimdi hamak keyfini çıkarıyoruz. Şöyle dinleniyoruz.
Serap'ın keyifli sohbetini dinliyoruz arkadaşlar. Yani şu anda hamaktayız. Arkada çadırımızı göstermek ister misin?
Atakan simit aldı. Simitin içinde peynir var. Peynirin içinde ne var?
Simit aldı. Simitin üstünde de susam var. Aa ne ilginç.
Simitin üstünde susam var.
Evet, Serap'ın anlatma şekli bir arkadaşımız yorum yapmış.
Aa, ne ilginç.
Haklı.
Ay arkadaşlar çok komiksiniz.
Konuşurken.
Beğenmiyorsanız izlemeyin. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. O tarz yorumları hiç takmıyorum. O yüzden keyfinize göre. Biz keyfimizi çıkaralım. Hamak var. Hamakta uzanıyoruz. <laughs>
Sen şey gibi oldun. Bir tane vardı ya Mehmet'le Betül müydü neydi?
<laughs> Hamak var. Hamakta keyif yapıyoruz. Yani burada başka neden bahsedebilirim? Ben böyle her anı keyifli bir şekilde, detaylı bir şekilde size anlatıyorum. Şu an hamakta keyif yapıyoruz.
Ama detay şöyle. Şimdi mesela hamakta uyuyoruz, uyuduk. Uyurken gözlerimizi kapatıyoruz.
Ne yapayım?
Gözlerimizi kapatırken hafif uyuyoruz.
Hamağın nasıl, hangi algoritmayla, hangi mantıkla hamağı buraya diktiklerinden <laughs> bahsedeceğim.
Uyuma. Bilemedim.
Ben keyifli anlarımı sizinle paylaşıyorum.
O zaman
Beğeniyorsanız, seviyorsanız izleyin.
takip edin. Yoksa engel, dislike.
<laughs> İstemiyorsanız dislike bile yapmanıza gerek yok.
Dislike butonuna asın.
Bakmayın.
Göle gidelim mi?
Geçin.
Göle gidelim mi? Hadi göle gidelim.
Bilmiyorum, sen söyle. Rahat ama burası da.
Evet, biz göle gidiyoruz şimdi.
<laughs> Tamam hadi göle gidelim.
Bu arada şunu da belirtmek istedim. Biz buraya geldiğimizde bu çadırın demir konstrüksiyonları bile yoktu.
Zaten çekmiştim.
Vallahi saat 6 oldu, çadır bitti. Yani siz de böyle çadır kampları yapabilirsiniz.
Arkadaki çadırda kurdular.
Eğer araziniz varsa ya da belediyeden kiralayarak. Vallahi bir günde çadır kuruluyor arkadaşlar. Tabii ki bu kadar basit değil ama biz gerçekten şahit olduk her şeye. Şimdi kamp çadırımızdan çıktık. Göle doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yürüyoruz, arabamıza bineceğiz ve göle gideceğiz. Bugün biraz şanssızlık oldu. Bizim yan çadırda tadilat var. O yüzden biraz takırtı tukurtu sesleri geliyor. Ama sabaha güzel uyanacağız. Çünkü yarın sabah bu tadilat olmayacak arkadaşlar. Biz de dedik bir göle gidelim. Gölde güzel bir yürüyüş yapalım. Temiz havayı alalım. Şöyle şelaleyi de size göstereyim. Bakın burada bir de şöyle bir şelale var. Doğal güzellik dediğiniz budur. Şelale gördüğünüz gibi hemen bizim yanımızda, şelale sesi eşliğinde kahvenizi içebilirsiniz burada arkadaşlar. Kamp alanımızda minik bir şelalemiz de var. Yani şelale olmayan bir yerde de ne bileyim kamp yapılmaz ama o yüzden şelalenin olması ayrı bir zevk verdi bize. Evet, eşim beni göle getirdi. Burası gerçekten çok romantik. Şöyle size etrafı göstereyim.
Evet, çok romantik.
Görmeniz gerektiği kadar göstereceğim ben size.
Aşağıda martılar var. Fazlasını görmenize gerek yok.
Güzel açılarıyla, güzel yanlarıyla göstereceğim.
Evet.
Gölden şimdi kamp alanına döndük. Atakan birazdan mangal yakacak. Valla ben hiç karışmam. Otururum. Pişirdiği etleri yerim sadece. Akşam oldu ve şimdi Atakan mangalı yaktı. Yemek yiyeceğiz. Çok karanlık olduğu için burada çekemiyorum ama şöyle bir size atmosferi ve ortamı göstermek istedim. Bu şekilde böyle. Gayet hoş. Birazdan ateşi de yakacağız. Mangalımız da şurada, bilmiyorum ne kadar görünüyor. Ben yine de size göstereyim. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar kamp alanında yemek ve servis hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şöyle, kahvaltınız öncelikle size dışarıdan geliyor. Yani buradaki ekip arkadaşların çalıştığı böyle organik, çok güzel, lezzetli kahvaltı hazırlayan bir yerden sizin kahvaltınızı getiriyorlar. Akşam mangalınız yakılıyor, etleriniz alınıyor. Her şey hazır bir şekilde sizin çadırınıza geliyor ve siz mangalınızı kendiniz pişirip kendiniz hazırlıyorsunuz. Çok keyifli gerçekten. Onun dışında kamp ateşinizi de akşamları buradaki ekip arkadaşlar yakıyor. Çok güzel bir şekilde. Öğlen yemek yemek istediğinizde ya da bir şeyler içmek istediğinizde buradaki merkezin çalıştığı bir restoran var. Oradan size istediğiniz bir şekilde menüyü zaten iletiyorlar. Siparişinizi veriyorsunuz ve hemen 15-20 dakika içinde size geliyor. Onun dışında siz de dışarıdan bir şeyler alarak burada kendiniz yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten çok keyifli bir yerde. Umarım siz de gelip burada bizim gibi aynı Bu şekilde keyifli bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Arkadaşlar keyifli bir gün geçirdik burada. Şimdi sabah oldu, kahvaltımızı da yaptık. Şimdi birazdan bu kamp alanından ayrılacağız. Gerçekten siz de böyle kafa dinlemek, huzurlu vakit geçirmek istiyorsanız bir gününüzü ayırabilirsiniz. Mangalınızı yakıp, kamp ateşinizi kurup böyle keyifli, sakin bir ortamda kalabilirsiniz. Bütün detayları da size anlattım. Umarım videomu beğendiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.